Evet sevgili arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere yaklaşık bir ay önce bir 190E araç satın almıştık. Bu araçla ilgili de arabayı alırken 3 aşamalı bir video çekmeyi planlıyordum. Hem aldığımızda ne tarz, nasıl bir araba aldığımızı, hem de işte bu arabayla ilgili ne değişiklikler yapacağımızı, neleri revize edeceğimizi, neleri yenisiyle değiştireceğimizi, bunlarla ilgili zaten revizelerle alakalı ikinci videoda size bazı detayları göstermiş bulunduk. Son videoda da hem bu yapılan işlemlerin devamı hem de sonuç olarak nasıl bir iş ortaya çıkardığımızı sizlere sunacağız inşallah arkadaşlar. Çeşitli boya ile ilgili işlemlerimiz oldu, kaporta ile ilgili işlemlerimiz oldu, jantlarımızı değiştirdik. İşte en son olarak da arkadaşımın yerinde pasta, cilası, uygulaması, seramiği derken araç son halini almış bulunmakta. Ben de aşama aşama çekmiş olduğum yapım aşamaları videolarını da bu videonun içerisine inşallah onlardan da biraz biraz koyacağım. Buradan aracın yanına doğru geçiyoruz. Umarım siz de beğenirsiniz.
Evet arkadaşlar, söylediğimiz gibi arabanın tüm işlemlerini bitirdik ve en son temizlik aşamalarına geldik. Jantları da değiştirmekle beraber son aşamalarını sizlere sunuyoruz. Arabanın son mimarı Uğur, benim dostum, kardeşim. Arabanın son temizlik işlemlerini vesairelerini, ince işlemlerini kendileri yaptı. Burada canım selamünaleyküm öncelikle.
Canım, hoş geldiniz.
Hoş gördük, Allah razı olsun.
Aleykümselam. Allah razı olsun senden de sağ olasın.
Sağ ol, teşekkür ediyorum. Ellerine sağlık, gerçekten çok güzel oldu.
Eyvallah. Güzel günlerde kullanman dileğiyle kardeşim benim.
Sağ olasın, çok teşekkür ediyorum. Şimdi burası normal bir yıkamanın haricinde mesela biz getirdik jantları vesaire de boyadı arkadaşlar.
Evet.
Yani hasarlı otomobilleri de siz herhalde revize edip detaylı temizliğini yapıp teslim ediyorsunuz, değil mi?
Evet. Tekrar aynen öyle. Aynen öyle. İnsanlarımız genelde buranın bir oto yıkama, oto kuaför olduğunu düşünüyorlar ama artık öyle değil.
Evet.
Tam donanımlı bir tesis haline getirdik. Biz kaporta boya, kuaför, göçük giderme, lokal boya, profesyonel dolgu işlemi, profesyonel çizik dolgu işlemlerini yapıyoruz. Artık insanlarımız aracını emanet ettikten sonra tam anlamıyla her işlem bittikten sonra hazır hale getirip insanlarımıza teslim ediyoruz. Böylesiyle insanlarımız bunu daha çok hoş görüyor ve bizi daha çok tercih ediyor.
Evet.
Umarım sen de beğenirsin.
Ellerine sağlık valla.
Senin aracına ne yaptık? Senin aracına ACD full paketimizi yaptık. İç kuaförünü, dış çizik gidermesini, jant onarımını ve jant boyasını yaptık.
Evet.
Umarım sen de beğenirsin kardeşim.
Ellerine sağlık valla. Ben özellikle rengini çok beğendim jantların.
Ayağına sağlık. <laughs> Aynen öyle.
Zaten detaylı temizliği ben özellikle arkadaşlarımıza da detaylarını göstereceğim.
Evet.
Araba neydi, ne hale geldi? Son temizlik aşamalarını da yaptık. Şimdi içinde incik boncuk işleri var. Onları da dizeceğiz. Zaten videonun son içeriğinde siz bitmiş, tamamen bitmiş halini göreceksiniz arkadaşlar. Buradan canım ellerine sağlık tekrardan.
Eyvallah kardeşim. Allah'a emanet.
Allah'a emanet olun. Biz arabanın detaylarına geçelim.
Sağ olasın. Teşekkür ederiz. Aynen.
Evet sevgili arkadaşlar, geldik otomobilimizin başına. Şimdi bu araçla ilgili ne gibi değişiklikler yaptık, neleri değiştirdik, neleri revize ettik aracın başında size detaylı olarak anlatmak istiyorum. Şöyle ön kısımdan başlamak gerekirse ön far grubu aracın üstündeki orijinal boştu ve içi bunların siyah boyanmıştı. Biz de yenisiyle değiştirmek yerine o yılları yansıtsın, orijinal farları olduğundan dolayı biz bu farları söktük ve iç kısmını orijinal rengine boyadık ve tekrar yerine taktık. Ve ilk günkü kondisyonunu zaten aldı. Ön panjurun içi siyah boyanmıştı. Eski videolardan görebilirsiniz. Ön panjurun içinde olması gereken renk ile değiştirdik. Panjurun çıtalarında deformasyon vardı. Çıtalarını değiştirdik ve eski orijinal görünümüne kavuşturduk. Araçla ilgili ön tamponu boyattık. Sol marşpiyeli, sağ marşpiyeli ve arka tamponu boyattık. Arkasında da belli işlemler yaptık. Şimdi onlara da geleceğim inşallah. Ön tampon bandı ile ilgili ben size şey söylemiştim. Farklı bir boya kullanıyoruz diye. Bu boyanın markası Robello diye bir boya arkadaşlar. Tampon boyası olarak bir boya çıkartmış. İnanılmaz güzel ve tamamen plastik görünümüne kavuşturuyor. Bu tamponları genelde mat siyah boyuyorlar. Ama mat siyah boyadığınız zaman açık renk arabada çok fazla renk farkı oluyor. Ondan benim çok hoşuma gitmiyor. Şöyle yavaş yavaş yanına geçelim. Jantlarımızı 16'dan olması gereken ebata 15'e düşürdük. Ve üzerindeki orijinal normalde lastik ebatları arkadaşlar bu arabaların 185, 65, 15. Fakat biz aracımızın üzerine 205 65 15 taktık ve aracımız daha tok bir görünüme kavuştu. Benim böyle daha çok hoşuma gittiğinden dolayı ebatları 2 birim yukarı aldık. Şöyle arkasına geçelim. Şimdi bagajı birazdan açacağım arkadaşlar. Camla ilgili biliyorsunuz camı söktürmüştük. Camı söktürdükten sonra bu fitiller eski olduğu için fitilleri değiştirecektik. Fakat eski fitilini kullandık. Eski fitilini kullandık ama fitile farklı bir işlem yaptık. Yani bu etiketçiler genelde iyi biliyorlar. Fitilin içine bir macun uyguladık arkadaşlar. Bakın bu macunlar kuruması biraz geç zaman alıyor. Burada izleri gözükür. Bunlar kuruduktan sonra tamamen temizlenecek ve hiçbir şey gözükmeyecek. Kesinlikle su alma vesaire gibi bir durum söz konusu olmayacak. Tamponun şu alt kısmında burada kırığımız vardı. Onu revize ettirdik. Arka stoplarımız biraz sararmıştı. Elimde benim arka stop vardı ve arka stopları da yenisiyle, daha güncel, daha güzel olanıyla değiştirdik. Şimdi asıl yapılan işlemi size göstereceğim ve asıl yapılan işçiliği de burada göreceksiniz.
Bu araçla ilgili en büyük problem bagajdaydı biliyorsunuz. Bakın buradaki çift katlı sacına kadar revize edildi. Burada sacın ayrım noktasını görüyorsunuz ya. Buradaki ayrım noktasına işlem bittikten sonra böyle çekomastikle bir tur parmağınızla geçmeniz gerekiyor. Çünkü oradan tekrar su gelebilir. Ondan böyle tek parça gibi gözüküyor ama bakın burada yolu var. Biz bunlara kadar yaptırdık. Arka bagaj fitilimizi özel mazot ve benzin tarzı bir şeyle temizledik. Temizledikten sonra yerine taktık. Daha sonrasında bakın sol bakalit, sağ bakalit ve orta bakalit. Ben bunları sıfırıyla değiştirdim. Dedik ki yapmışken olması gereken ve en güzel şekilde yapalım diye. Şimdi bagajımızın iç kısmını da size göstereceğim. Bakın biz bunu bile yenisiyle değiştirdik. Şuraya bakar mısınız? Bagajın içi ne kadar temiz oldu. Her şey nizami ve olması gerektiği gibi. Her şeyini tertemiz yaptırdık. Boyattık ve bütün parçalarını da yerine taktık arkadaşlar. Evet, şöyle de bagajımızın halısını koyduktan sonra görüyorsunuz ki bagajımız sıfır kondisyonunu aldı. Yani sanki 1993 senesinde bayiden alıyormuşsunuz gibi. Çünkü içindeki her şey yenilendi. Bu arka kısmın halısı var. O halısını daha takmadık. Onu da takacağız. Buralara işlem yaparken buralarda tabii ister istemez boyası yandı. Görmüşsünüzdür belki. Buralar hafif sararmıştı. Biz de bu nedenle arka iki çamurluğumuzu da boyattık. Daha sonrasında yavaş yavaş içine geçelim. Biz üzerindeki direksiyonu orijinal derili ve çok muazzam kondisyonda bir Sportline direksiyonla değiştirdik. Ne demiştik? Olması gereken kondisyonda, olması gereken senesindeki haline çevireceğiz diye. Bakın şimdi şurayı da göstereyim. Buradaki biliyorsunuz ki genelde plastik aksamlar 190'larda kırık olur. Biz buradaki plastik aksam ve uyum sağlasın diye buradaki plastik parçayı da değiştirdik. Gördüğünüz gibi konsolda zaten burada ufak tefek çatlaklar var ama biraz da senesini yansıtsın diye ben bunu değiştirmedim. Zaten aracımızın iç ve dış olarak detaylı olarak temizliği yapıldı. Şöyle torpidosunu göstereyim. Koltuklarını göstereyim. Herhangi bir deformasyon, herhangi bir böyle pis görüntü veya göze çarpan olumsuz hiçbir şey yok. Tertemiz şekilde temizlikten sonra koltuklarımız iyice kendini belli etti. Şöyle arka tarafı da göstereyim. Evet, arka taraftaki döşemelerimizi de şöyle size göstereyim. Ve aracımızla ilgili yapılması gereken her şeyi yaptık. Ben size motoru da göstermek istiyorum. Motorda da birkaç şey yaptırdık. Arkadaşlar motorda su deposunu değiştirdik. Böyle biraz sararmıştı. Bunu da yenisiyle değiştirilebilir ama onu şu anda bulamadık. Üst kapakta hafif bir yağ kaçağı vardı. Üst kapağı sökmüşken tertemiz bir şekilde boyattırdık. Ve alttaki contasını da değiştirdik. Ve gördüğünüz gibi aracın motor içi de tertemiz olacak şekilde son görünümünü aldı. Şöyle kaputu da kapatalım.
Evet, bu araçla ilgili bizim yaptığımız tüm işlemler sona erdi sevgili arkadaşlar. Bakalım inşallah siz de beğenirsiniz diyerekten son görünümünü sizlerle paylaşıyorum. Bakın bir de burada ne var. Hey maşallah hey. Evet arkadaşlar, geldik bu haftaki videomuzun sonuna. Bu otomobille ilgili ben gayet güzel bir içerik olduğunu düşünüyorum. Ve bu otomobilleri alırken aslında dikkat etmemiz gereken bazı noktalara bu videolarda, bu aracın videosunda değindiğimizi düşünüyorum. Bununla ilgili kaportada işlemlerimiz oldu, boyada işlemlerimiz oldu. Daha sonrasında motorda işlemlerimiz oldu, mekanikte işlemlerimiz oldu. İçiyle alakalı görsel olarak bazı trimleri değiştirdik. Bunlarla ilgili işlemlerimiz oldu. Aslında bu tarz otomobilleri alırken dikkat etmeniz gereken noktaları bizim videolarımızda da görebileceğinizi düşünüyorum. Buradan size bir iyi bir de kötü bir haberim var. Şöyle söylemek gerekirse araya hatırı sayılı kişiler girdi. Ben de kırmak istemedim. Ondan dolayı otomobilimizi Antalya, Alanya'ya yolculadık arkadaşlar. Gittiği yerde de bizi en güzel şekilde temsil edeceğinden eminim. Çünkü gerçekten muazzam bir otomobildi. İyi haberimse şu: dört kapı araçlara çok bağlanmak istemiyorum. Bunlarla ilgili bağlanmak istemememin sebebi de daha farklı içeriklerle, daha farklı otomobillere dokunarak sizlere de bizim yaptığımız işlemleri ve değindiğimiz noktaları göstermek istiyorum. Bu bizim ticaretimiz değil, bu bizim gerçekten bir hobimiz. Ondan dolayı bu hobimizi sizlerle paylaşmak bizlere de gurur veriyor ve sizlerin bunları beğenmesi ve bunlarla ilgili bizlere güzel yorumlarda bulunması bizi gerçekten mutlu ediyor. Ondan dolayı yeni içeriklerle ve yeni otomobillerde buluşmak üzere ve dediğim gibi projelerimiz devam ediyor. Bu projelerimizle ilgili devam eden aşamaları sizlere sunacağız ve beklettiğimiz otomobilleri de en yakın zamanda sizlerin huzurunda paylaşacağız inşallah. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun ve hoşça kalın. Görüşmek üzere.